Hız sınırının seksen iki kilometre bölü saat olduğu bir yolda hız aşımında radara yakalananların cezası x aracın hızını belirtmek üzere fx fonksiyonu şeklinde belirlenmektedir. Buna göre sekiz yüz yetmiş beş T L hız cezası ödeyen Osman Bey'in radara yakalandığı andaki hızı saatte kaç kilometredir diye sorulmuş bizlere. Aracımızın hızını buradaki fonksiyonda x yerine yazdı, yazdığımızda ödeyeceğimiz cezanın miktarını buluyorum. O zaman ben şöyle yazabilirim. on çarpı x eksi seksen iki artı iki yüz otuz beş. Hızımı x yerine hızımı yazdığımda ödeyeceğim cezanın sekiz yüz yetmiş beş T L olduğunu biliyorum ben artık. Düzenleyelim. iki yüz otuz beşi karşıya gönderiyorum. on çarpı x eksi seksen iki eşittir altı yüz kırk gelecek buradan. Her tarafı ona böldüğümüzde x eksi seksen iki eşittir altmış dört olacaktır. seksen ikiyi karşıya gönderdiğimizde x buradan yüz kırk altı olarak karşımıza gelecek.